Pulmoner nodüller akciğer parenkimi içerisinde normal akciğer parenkimi ile çevrelenmiş 3 cm'den küçük lezyonlardır. Pulmoner nodüllerin karakterizasyonuna bağlı olarak takip ve tedavi yöntemleri uygulanmaktadır. Bunlar uluslararası ve ulusal rehberlerle tanımlanmıştır. Kullandığımız en önemli karakterize edici yöntem bilgisayarlı tomografidir. Bilgisayarlı tomografide lezyonun sınırları, iç yapısı, çevre dokularla ilişkisine göre biz hastaları nasıl takip edeceğimize veya ne yöntemle tedavi uygulayacağımıza karar veriyoruz. Örneğin iyi sınırlı, içerisinde kalsifikasyon içeren nodüller daha çok iyi huylu lezyonlar. Ancak belirsiz sınırlı, irregüler konturlu, çevre dokulara uzanımı bulunan nodüller ise sıklıkla malign lezyonlarda görülmekte. Biz akciğer nodül merkezimizde bu hastaların bilgisayarlı tomografi, klinik bulgularıyla birlikte tüm doktor arkadaşlarımızla değerlendirerek kişiye özel yaklaşım belirlemekteyiz. Burada aldığımız kararlarla takip ve tedavilerini yönlendirmekteyiz.